Scout Raporu kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün FM24'te size gösterebileceğim en iyi kaleci olarak en iyi kaleci wonderkidlerini sizin için derledim. Onları göstereceğim. En iyi wonderkidlerden birincisi Owusu Oduro. Yani sonuncusu diyeyim, öyle söyleyeyim. Daha iyi wonderkidler var. Fena gelişiyor. Birkaç sezon, böyle bir 2-3 sezon mu 5-6 sezon mu gittiğinizde Owusu Oduro'nun özellikleri çok sağlam oluyor. İkinci kalecimiz Bart Verbruggen. Brighton'da şu an zaten çok pahalı olduğu için alınması zor ama yine çok sağlam bir wonderkid. Zaten bu sene gelmiş Brighton'a. Çok sağlam bir wonderkid. Bunun da özellikleri arşa çıkıyor diyebilirim. Kalecimiz Deniz Seymen şu anda özellikleri kötü fakat daha 18 yaşında, bunun da çok iyi bir potansiyeli var. Hatta potansiyelini size gösterelim ya. Gördüğünüz gibi potansiyel yeteneği 144. Yani önemli bir potansiyele sahip. Evet, bir diğer kalecimiz Jonas Urbig. Kariyerlerin başlarında alabileceğiniz bir oyuncu. Hem değeri ucuz hem de sağlam potansiyele sahip. Potansiyelini de hemen gösterelim. 147 potansiyele sahip sağlam bir oyuncu. Evet, bir diğer oyuncumuz Chris Brady. Bunun da şu anki özellikleri çok sağlam olmasa da bunun da potansiyeli çok yüksek arkadaşlar. Hemen onun da potansiyelini gösterelim. 159 potansiyele sahip. Gerçekten çok sağlam. Bir diğer kalecimiz Tommaso Martinelli. Onun da hemen zaten 18 yaşında, onun da hemen potansiyelini gösterelim. 157 potansiyele sahip Tommaso Martinelli. Kayode Bankole şu anda değeri çok düşük. Bunun da yani ilk kariyerlere başladığınızda bu adamı da direkt çekebilirsiniz kariyerinize. Onun da hemen potansiyelini zaten göstereyim. 140 potansiyele sahip, diğerlerinden daha düşük olabilir. Fakat yine de sağlam bir potansiyeli var. Bir diğer kalecimiz Parma'da Zion Suzuki. Potansiyeli de şöyle. 147 potansiyele sahip Zion Suzuki. Bunu da kariyerinizde almak isterseniz ucuza kapatabiliyorsunuz değerini. Gösterdiğim kaleciler bu kadardı. Kaleci hariç stoper, forvet ve daha iyi videolar gelecektir kanala. Hoşçakalın, bay bay.